Güney Amerika ülkelerinden Peru yarın devlet başkanlığı seçimleri için sandık başına gidiyor. Seçimler öncesi yapılan son anketlerde Fuerza Popular Partisi adayı ve eski devlet başkanı Alberto Fujimori'nin kızı Keiko Fujimori yüzde kırkla en yakın rakibinin yirmi puan önünde bulunuyor. Seçimleri ilk turda kazanmak için gerekli olan yüzde elli barajının altında bulunan Keiko Fujimori, başkent Lima'da düzenlediği kapanış mitinginde Perululardan seçimleri ikinci tura bırakmayın çağrısında bulundu. Üçüncü sırada bulunan Geniş Cephe Partisi adayı Veronica Mendoza da iddialı isimlerden biri. Ülkeyi yeraltı madenlerine bağımlı bir ekonomi olmaktan kurtarmak ve petrol ithalatını sınırlandırmayı savunan Mendoza'nın ikinciliğe yükselmesi halinde son turda iki kadın adayı baş başa yarışacak. Anketlerde ikinci sırada gözüken başkan adayı Pedro Pablo Kuczynski ise Wall Street'ten gelen bir ekonomist. yüzde yirmi ile favori aday Keiko Fujimori'nin bir hayli gerisinde bulunan Kuczynski'nin son günlerde desteğini artırması Peru borsasına da olumlu yansıdı.